Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin komşuları, yoldaşları, gönüldaşları olan sizlerle Eyüp Sultan Belediye'mizin ilçemize kazandırdığı eser ve hizmetlerin açılışı vesilesiyle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün burada Eyüp Sultan Belediye'mizce tamamlanan toplam yatırım tutarı dört yüz elli altı milyon lirayı bulan kırk bir ayrı projenin açılışını yapıyoruz. Belediyemiz tarafından Eyüp Sultan Camii'mizin çevresindeki binalar, iş yerleri ve sokaklar İstanbul'a ve ismini taşıyan yere yakışır bir şekilde düzenlendi, rehabilite edildi. Yeşilpınar ve Esentepe mahallelerimize iki abidevi cami kazandırıldı. İlçemizin sembol kulüplerinden Erok Spor'umuz için gençlerimize her türlü hizmeti verecek bir tesis inşa edildi. Ayrıca Yeşilpınar'da bir futbol kompleksi ve Eyüp Spor Kemerburgaz kamp alanı ile birlikte çok sayıda spor tesisi tamamlandı. Kurulan sıfır atık tesisiyle hem çevrenin korunması hem atıkların değerlendirilmesi sağlandı. Eyüp Sultan'daki hiçbir vatandaşımızın gıda sıkıntısı yaşamaması için aşevi kuruldu. İlçenin çeşitli yerlerinde kırk üç adet park ve peyzaj düzenlemesi hayata geçirildi. Kültür merkezlerinden restorasyonlara, otoparklardan sosyal hizmet birimlerine kadar pek çok hizmet Eyüp Sultanlıların emrine verildi. Tüm bu eserleri bugün resmen hizmete açıyoruz. Diğer kamu kurumlarımız tarafından inşa edilen yatırım tutarı yüz yirmi altı milyon lirayı geçen okul ve karakol binalarının açılışlarını da buradan yapıyoruz. Eyüp Sultan'a değer katan tüm bu yatırımların ilçemize hayırlı olmasını diliyor. Belediye başkanımız ve ekibini tebrik ediyorum. İstanbul'dan Antalya'ya, Erzurum'dan Gaziantep'e kadar ülkemizin dört bir yanında zengin bir belediyecilik tecrübesi olan Deniz Köken kardeşimizin tüm birikimini kendisini yetiştiren Eyüp Sultan'da kullandığını görmekten memnuniyet duyuyorum. Tabii Eyüp Sultan'da yapılanlar sadece bunlarla sınırlı değil. İlçemize ne söz verdiysek hepsini de yaptık, yapmayı sürdürüyoruz. Mesela Nişanca ve Pirinççi mahallelerimizin imar planı ve tapu sorunlarını çözmenin sözünü vermiştik. Çözüldü mü? Çözüldü. İstanbul'un bu güzide ilçesini her alanda daha ileriye götürmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Ne diyor Mevlana Hazretleri? Kamil odur ki koya dünyada eser, eser olmayanın yerinde yerler eser.
Evet, açılışını yaptığımız eserler hem onları ilçemize kazandıranların ismini tarihe altın harflerle yazdıracak, hem de nesiller boyunca dilden dile dolaşacak hayır dualara vesile olacaktır. Bu şehre, bu ülkeye, bu millete eser verene, hizmet edene ne mutlu. Bay Kemal musluk açma töreni yapıyor. Bizler de görüyorsunuz işte bu tür eserlerle sizlerle beraber oluyoruz. Tabii bu öyle herkese nasip olacak bir paye, bir şeref değildir. Bunun için emek vermek, vakit vermek, kendini şehrine ve insanlarına adamak gerekir. Bizim nazarımızda belediye başkanlığı işte bu anlayışla yapılabilecek bir vazifedir. Bu işi ajandasındaki diğer konulardan arta kalan vakitlerde icra edilecek bir hobi olarak görenlerin takdirini biz sizlere bırakıyoruz. İstanbul kendine hizmet edenleri baş tacı yapmayı bildiği gibi ihmal ve ihanet edenleri tarihe gömmeyi de çok iyi bilir. Rabbim bizleri İstanbul'a ve bu ülkeye hizmetkar olanlardan eylesin. Kardeşlerim, dünyamız salgınla başlayıp savaşla süren, enerji ve gıda kriziyle tırmanan, iklim değişikliği gibi tehditlerle dallanıp budaklanan bir dönemden geçiyor. Türkiye sıkıntılı bu dönemin her aşamasında kendi vatandaşlarını en iyi şekilde korudu. Bununla kalmayıp yeni küresel yönetim ve ekonomi sisteminin lider ülkeleri arasında yer alma hedefimize doğru adım adım ilerlemeyi sürdürüyoruz. Kardeşlerim, elbette yaşanan her sıkıntının üstesinden gelirken ödediğimiz bedeller de var. Mesela salgın dönemini yüz bine yaklaşan kayıpla ama insanlarımıza dünyanın en üst standartlı sağlık hizmetini vererek geride bıraktık. Ukrayna-Rusya savaşı, küresel emtia fiyatlarındaki aşırı yükseliş sebebiyle enflasyonda beklenmedik bir dalgalanmaya yol açarken stratejik konumumuz güçlendi. Küresel üretim ve tedarik sistemlerinde yaşanan tıkanıklıklar, Türkiye'nin yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazlayla büyüme üzerine kurulu ekonomi programının doğruluğunu teyit etti. Kardeşlerim, biraz sonra Dolmabahçe'deki Başkanlık Köşkü'nde inşallah Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de katılımıyla, Rusya, Ukrayna temsilcilerinin katılımıyla birlikte tarım koridoruyla alakalı, hububat meselesiyle alakalı sıkıntıları aşarak imzalar atılacak ve bu imzalarla birlikte dünyaya müjdeyi vereceğiz. Bir yandan dünyadaki gelişmeleri ülkemiz lehine çevirmek için çalışırken diğer yandan vatandaşlarımızı enflasyona ezdirmeyecek tedbirleri aldık, alıyoruz. Asgari ücretten memur ve emekli maaşlarına kadar her kesimin gelirlerinde yaptığımız artışlarla insanımızın omuzlarına binen hayat pahalılığı yükünü azaltıyoruz. Bir kısmı piyasalardaki tedirginlikten, bir kısmı da fırsatçılıktan kaynaklanan dengesiz fiyatlamalar yavaş yavaş durulmaya, yerli yerine oturmaya başladı. Hükümet olarak ülke ekonomisine zarar verme pahasına günlük kazanç peşinde koşanları yakından takip ediyoruz. Milletimizin geleceğine balta vuran bu gözü doymazların hesaplarını ellerine tutuşturmakta kararlıyız. Türkiye'yi son yirmi yılda nasıl her badireden çıkarmış, asırlık hizmetlerle buluşturmuşsak, İnşallah bugünkü sıkıntıları da yine biz çözeceğiz. Milletimden biraz daha sabır ve verdiğimiz mücadeleye daha güçlü destek bekliyorum. Bizim en büyük aşkımız, en büyük gururumuz olan İstanbul'un bu büyük mücadelemizde de hep yanımızda olacağından şüphe duymuyorum. Değerli kardeşlerim, milletlerin tarihlerinde semboller önemlidir. Eyüp Sultan da maddi ve manevi tüm değerleriyle İstanbul'un en önemli sembollerinden biridir. Adını Peygamberimizi aleyhissalatu vesselam evinde misafir etme şerefine erişmiş, son nefesini İstanbul'un fethi yolunda vermiş Eyüp Sultan Hazretlerinden alan bu ilçemizin gönlümüzdeki yeri bambaşkadır. Eyüp Sultan Camii asırlarca tahta çıkan Osmanlı hükümdarlarının kılıç kuşanma merasimlerine ev sahipliği yapmıştır. İstanbul'a gelen herkes önce burayı ziyaret edip duasını yaptıktan sonra işine gücüne bakmıştır. Bunun için Fatih'in ve hocası Akşemseddin Hazretleri'nin İstanbul'a bir armağanı olan Eyüp Sultan'a hangi hizmeti getirsek, hangi yatırımı yapsak şükranlarımızı ifade edemeyiz. Milletimizin çağ açıp çağ kapattığı bir zaferi olan İstanbul'un fethinin bir diğer sembolü Ayasofya'yı da iki yıl önce cami olarak yeniden ibadete açarak Fatih'in emanetine tekrar sahip çıktık. Bitmedi. Çamlıca Tepesi'ne inşa ettiğimiz camimiz de İstanbul'daki ecdat yadigarı tüm ibadethaneleri selamlayan bir yirmi birinci yüzyıl şahikası olarak tarihteki yerini almıştır. Eyüp Sultan'a, Ayasofya'ya, Sultanahmet'e, Çamlıca'ya bakıp da sadece birer taş yığını görenin şuuru zehirlenmiş, kalbi nasırlaşmış, ruhu esir alınmış demektir.
Mimar Sinan Camii'ni yaptık mı? Yaptık. Şimdi Levent'te Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ni inşa ediyoruz ve inşallah bu yıl sonuna kadar bitirecek, onu da tüm Müslümanlara hediye edeceğiz. Aynı şekilde boğazların üzerine birer gerdanlık gibi dizdiğimiz köprülere, altından geçirdiğimiz tünellere, Marmara bölgemizi çepeçevre saran yollara bakıp da sadece beton ve demir görenin idraki kapanmış demektir. Bu eserler birer medeniyet meydan okumasıdır. Bu eserlerin her biri şehit kanlarıyla yoğrularak vatan haline getirilmiş şu toprakların ebedi sahibi olduğumuzu gösteren birer tapudur, birer belgedir. Bu eserlerin her biri maziden atiye uzanan kutlu yürüyüşümüzün birer işaretidir. Birer mihenk taşıdır. Her kim Ayasofya'sından Eyüp Sultan'ına, köprülerinden barajlarına, kütüphanesi ve diğer birimleriyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden eğitim ve sağlık yatırımlarına kadar ülkemizin değerlerine saldırıyorsa bilin ki gerisinde bir hazım sorunu vardır. Bu hazımsızlığı biz gezi olaylarında İstanbul sokaklarını pisleten zulüm bin dört yüz elli üçte başladı yazılarında gördük. Bu hazımsızlığı biz FETÖ'sünden P K K'sına tüm örgütlere verilen destekle terörle mücadelemizin her aşamasında gördük. Bu hazımsızlığı biz on iki Eylül'de olduğu gibi darbeler tamamlandığında bizim çocuklar başardı diye atılan sevinç naralarında, on beş Temmuz gibi girişimler akamete uğratıldığında yaşanan hayal kırıklıklarında gördük. Bu hazımsızlığı biz her yolu denedikleri halde ülkemizi hedeflerinden vazgeçiremedikleri bir dönemde kendi canlarının derdine düşenlerin şaşkınlıklarında gördük. İşte bu hazımsızlar sürekli yeni oyunlar, yeni tuzaklar peşinde koşuyor. Şimdi bir altılı masa kurmuşlar. Masanın altındakiyle beraber yedi. İnşallah Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü olan iki bin yirmi üçte milli iradenin üstünlüğü, büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası konusundaki kararlılığımızı bir kez daha ortaya koyacağız. Şu anda karşımda hanım kardeşlerimi görüyorum. Gençleri görüyorum. Ana kademeyi görüyorum. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle iki bin yirmi üç imtihanından da alnımızın akıyla çıkarak ülkemizi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına yükselterek bu kutlu yürüyüşü menziline ulaştıracağız. Eyüp Sultan'ın yanımızda olması bizi daha da güçlü kılacaktır. Şimdi iki bin yirmi üçe kadar kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Gece gündüz dolaşmaya var mıyız? İnşallah iki bin yirmi üçün zaferi sadece ülkemiz için değil, tüm dünyaya bir mesaj olacaktır.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Belediyemiz tarafından ilçemize kazandırılan kırk bir eser ve hizmetin bir kez daha hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyelerini takdim etmek üzere Eyüp Sultan Belediye Başkanımız Sayın Deniz Köken'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanım, eserin adı Yusuf'un Kuyusu. Yusuf suresinin tamamı var burada. Diyanet meali, Emrah Yücel'in eseri. Nasıl ki kuyuya atılıp ölsün diye kuyuya atılan Yusuf'un oradan çıkıp Mısır'a sultan olması gibi hapislerden çıkıp bu ülkenin başına Cumhurbaşkanı olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a takdimimizdir. İçindeki Yakup Aleyhisselam'ın gözyaşlarıdır. Buradan, bunu temsili. Altın varak kırk bir kat üzerine işlenmiştir. Size takdimimizdir efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kırk bir ayda yapımı tamamlanan kırk bir eserin toplu açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Valimizi, Sayın AK Parti İstanbul İl Başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımızı, Sayın Belediye Başkanımızı, AK Parti Eyüp Sultan İlçe Başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi Eyüp Sultan İlçe Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, öncelikle telekonferans yöntemiyle canlı bağlantılarımıza geçiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. İlk olarak Akşemsettin Yüzme Havuzu'na bağlanıyoruz. Karşımızda Eyüp Sultan Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Cevdet Yıldız, yüzme hocalarımız ve öğrencilerimiz bulunmakta.
Cevdet Bey, bizleri duyuyor musun? Önce yüzme havuzunu bir görelim. Gördüğünüz gibi bu Bay Kemal'in belediyelerinin yüzme havuzu değil. Eyüp Sultan Belediye'mizin yüzme havuzu. Ekrana şöyle bakarsanız soyunma odalarına varıncaya kadar, havuza varıncaya kadar yavrularımıza, gençlerimize böyle bir hizmeti de Deniz kardeşimiz gerçekleştirdi. Evet, şu anda Kordela sizde. Gayet güzel Eyüp Sultan Belediyesi yüzme havuzumuz var.
Sayın Cumhurbaşkanım, Ali Beyköy Akşemsettin mahallemizden en kalbi duygularla selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.
Evet.
kırk bir eserden iki adeti olan yarı olimpik yüzme havuzlarımızın açılışı için öğrencilerimizle, gördüğünüz gibi çocuklarımızla el sallıyorum sizlere buradan. Çocuklarımızla, velilerimizle, eğitmenlerimizle, mahalle muhtarımız, mahallelilerimiz ve tüm vatandaşlarımızla birlikte açılış için hazırız.
Evet.
Talimatlarınızı bekliyoruz efendim. Arz ederim.
Biz de hazırız.
El sallayın bakalım.
Kordela sizde. Makaslar yavrularımızın elinde. Evet. Hemen dağıtalım makaslarımızı. Ya Allah! Bismillah.
Akşemsettin yüzme havuzumuz hayırlı olsun Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar. Şimdi de Karadolap Çocuk Yuvası'na bağlanıyoruz. Karşımızda Eyüp Sultan Belediye Başkan Yardımcımız Sayın İsmail Uysal, eğitmenler ve çocuklarımız bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, İsmail Bey bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Cumhurbaşkanım.
Şöyle bir eseri görelim, zoomlayalım. Eyüp Sultan Belediyesi Akademisi ve Anaokulları. Evcil hayvanlar yine bu eserin içerisinde. Maşallah. Hazır mıyız?
Hazırız.
Peki. Ya Allah! Bismillah.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız, Karadolap Çocuk Yuvası ilçemize, şehrimize hayırlı olsun. Şimdi de son olarak Kemerburgaz'da bulunan matematik evine bağlanıyoruz. Karşımızda Eyüp Sultan Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Eda Çaçtaş, öğretmenler ve öğrencilerimiz bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Eda Hanım bizleri duyuyor musun? Şöyle matematik evini bir görelim. Evet, bu da matematik evi. Görüldüğü gibi musluk açmıyoruz ha. Matematik evi açıyoruz. Evet, gençlerimiz şu anda derslerini çalışıyorlar. Yeni yeni geleceğe hazırlanıyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Rabbim zihin açıklığı versin inşallah. Ve matematik evi de gençlerimize hayırlı olsun diyoruz. Eyüp Sultan'a kırk bir değer, kırk bir eser kazandırıyoruz. Ya Allah! Bismillah. Hadi bakalım gençler. Kordeleyi kesiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, Kemerburgaz Matematik Evi hayırlı ve uğurlu olsun. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Eyüp Sultan'da yapımı tamamlanan eserlerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir.
Evet, şimdi kırk bir eserin toplu açılışını buradan ayrıca gerçekleştiriyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Eyüp Sultan'da kırk bir ayda yapımı tamamlanan kırk bir eserin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Eyüp Sultanlı hemşehrilerimizin hizmetine sunmuştur. Bu güzel hizmetlerin Eyüp Sultan'ımıza, İstanbul'umuza, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.